Hanımefendiler, beyefendiler, Teferruat'a hoş geldiniz. Bir canlı yayınla daha birlikteyiz ve konuşmamız gerekenler var her zaman olduğu gibi. Ama öncelikle sormam gereken çok önemli bir soru var. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İyi olduğunuzu düşünüyorum. Öyle olmanızı temenni ediyorum. İyi olmayı, hep beraber iyi olmayı. Olabilir. Hayatta sıkıntılar var, üzüntüler var ama bunları aşabilecek kadar iyi olmanızı temenni ediyorum. Yani sağlık açısından, psikolojik açıdan, hangi açıdan isterseniz iyi olmanızı temenni ederim. Bugün de konuşacağımız konular var. Başta da gördüğünüz acımız büyük, acımız taze. Dolayısıyla da doğal olarak ana fikrimiz bu olacak. İran'da bir helikopter kazası yaşandı. Orta Doğu'da kazalar olur. Orta Doğu'da sıradan insanlar tesadüfen ölürler ama Orta Doğu'da politikacıların ölümleri tesadüf değildir. Tesadüf bile olsa tesadüf değildir. Bir anlam taşır. Hepsinin ötesinde Orta Doğu'da insanlar ölürler. Birçok sebeple ölürler. Öyle. Konuşacağız sevgili izleyenler bunları ve başka konularda konuşacağız. Tabii ki canlı sohbet kısmından yazabilirsiniz yorumlarınızı, düşüncelerinizi ve elbette kanala abone olup videoyu da beğenirseniz, videoları beğenirseniz bu harika bir destek anlamına geliyor. İlk başta yazılan yorumların birçoğunu okudum. Bazıları keşke yayın saati şu olsa bu olsa diyor. Haklılar. Keşke öyle olsa ama maalesef herkesi mutlu edemiyorsunuz bu hayatta. Ben de çok sabit bir yayın saati yapamadığımın farkındayım ama eldeki şartlar gerekçesi... Tamam, siz zaten anladınız durumu. O zaman başlayalım sevgili izleyenler. Cuma günü yaptığımız canlı yayının son kısmını izleyenlerden bazıları bana imalı mesajlar gönderdiler. Hayırdır birader, hocam hayırdır nereden filan dediler. Şimdi bilmeyenler için hatırlatayım. Keşke hani o bölümü yayınlasam, hiç aklıma gelmedi. Ben Cuma günkü canlı yayının son kısmında ya İran için çok üzüldüğümü, İran'ın Orta Doğu'daki ya çok güzel bir ülke olabileceğini, tarihiyle, kültürüyle, sanatıyla, edebiyatıyla, şiiriyle, müziğiyle çok güzel bir ülke olabilecekken bir karanlık diyara dönüştüğünü ve bu konuda üzüntülerimi dile getirmiştim. Hatta İranlı bir şarkıcının işte şarkısından filan bahsetmiştim, hatırlayanlar olacaktır. Sonra İran'dan böyle bir haber geldi. Bana dediler ki ya bir yerlerden haber yok, yani öyle bir öngörü yeteneğim yok. Öyle gelecekte olacak şeyleri tahmin edemiyorum. Öyle bir olsaydı öyle bir yeteneğim bu durumda olmazdık hiçbirimiz. Hepinizi kurtarırdım yani, merak etmeyin. Ülkemizi kurtarırdım, elimden geleni yapardım ama aslında müneccim olmaya falan gerek yok. Zaten bir demokrasinin nasıl diktatörlüğe dönüşebileceğini insanlık tarihi boyunca binlerce defa gördük. Tarih kitapları binlerce kez yazıyor. İnsanlığın düştüğü hataları görüyoruz. Tekrar tekrar bunlar yaşanıyor. Muzu görüyoruz, muz kabuğunu görüyoruz, düşeceğimizi biliyoruz ve düşüyoruz.
İran Cumhurbaşkanı Dışişleri Bakanı ile birlikte Azerbaycan ziyaretinden dönerken helikopterleri düştü ve öldüler. Bu bir kaza mıdır? Evet, olabilir. İran'da böyle kazalar olur. Çünkü İran dışarıdan göründüğü gibi güçlü, işte ürkütücü bir devlet falan değildir. Korkunçtur, acımasızdır ama sadece kendi vatandaşlarını korkutabilir. Kendi ülkesindeki gariban vatandaşları, masum insanları korkutabilir. Ne İsrail'e bir zarar verebilir, ne işte büyük şeytan Amerika'ya zarar verebilir. İran'ın oradaki varlığı İsrail için, Amerika için son derece anlamlıdır. İşte Amerika'da başkanlık seçimleri falan yaklaştığında başkan adayları bunu kullanırlar. İsrail bunu kullanır, İran İsrail'i kullanır. Düşmanlar düşmanlıklarıyla birbirlerine yardımcı olurlar. Dolayısıyla bu bir kaza olabilir mi? Olabilir. İran'da böyle şeyler olur. İran yolcu uçağını vurmuştu, hatırlayacaksınız. Evet, yani yolcu uçağıyla savaş uçağını ayırt edemeyecek kabiliyette oldukları için çok eski helikopter düşmüştür, kazadır. Peki kaza olmayabilir mi? Evet, o da olabilir. Orta Doğu'da her şey mümkün. Peki İran Cumhurbaşkanı reisinin ölmesi çok mu önemlidir? Yok, orada bir sürü vardır bundan. Bir sürü vardır. Zihniyet değişmedikten sonra, rejim değişmedikten sonra sadece rejim içinde birileri birini adam eksiltmişlerdir. Sadece o koltuğa kim gelecek, kim oturacak falan. Sadece şahsın adı değişiyordur. Bundan nemalanan şahıslar değişiyordur ama zulüm devam ediyordur, haksızlık devam ediyordur. Kendisi 1980'lerden itibaren hiçbir hukuk eğitimi olmamasına rağmen, ki olsa ne yazar, binlerce insanın idam kararını vermiş. İdam mangasının en önemli cellatlarından birisi olarak öldü. Evet. Bu dünyada adaleti görmesini, bu dünyada yaptığı haksızlıkların, hukuksuzlukların, caniliklerin, katilliklerin, cinayetlerin hesabını vermesini tabii ki çok isterdik ama olmadı. Olmadı. Temennimiz inşallah bir cehennem vardır ve inşallah kendisi cehennemde ateşle değil de katlettiği insanların yüzlerine baka baka azap çeker. Ne bileyim öyle hani katlettikleri Mahsa Amini gibi kadınların, kızların saçlarında boğulur inşallah cehennemde. Şu an bizi teselli edebilecek, içimizi soğutabilecek başka hiçbir şey yok sevgili izleyenler. Yani bundan 2 yıl önce İran'da ne kadar büyük cinayetler işlendiğini, ne kadar insanın katledildiğini, vinçlerde insanların idam edildiğini biliyorsunuz. Avrupa ülkelerine bakarsanız bu adamın ölümünden memnunlar falan filan ama son derece ikiyüzlü bir memnuniyet bu. Menfaatleri doğrultusunda işte reisiyle de, Hümeyni'yle de, Hamaney'le de oturup her türlü pazarlığı yapabilirler. O yönden bir herhangi bir sıkıntıları yok. Sadece bu dünyadaki vicdanlı, dürüst, düzgün insanlar için bir anlam ifade ediyor. Ve İran'da çok büyük cenaze töreni var. Büyük gözyaşları dökülüyor, ağıtlar yakılıyor filan. Arkasından isterse 100 milyon insan ağlasın, ağıt yaksın. Onun bir katil olduğu gerçeğini değiştirmeyecek ve katlettiği insanlarla sonsuza kadar yüzleşmesini temenni ediyoruz. Yani elimizden şu an başka bir şey gelmiyor. Ve bir de işin İşte Mahsa Amini hatırlıyoruz. Hatırlıyoruz maalesef, hatırlıyoruz. Bu adamın ölmesi İran'daki masum, mazlum, düzgün insanlar için maalesef bir kurtuluş anlamına, bir rahatlama anlamına, insan haklarında bir düzelme, bir ferahlama falan anlamına gelmeyecek. Çünkü zihniyet olduğu gibi devam edecek. Hatta Twitter'dan bana yazılan yorumlarda da gördüm. Dediler ki yani o cenazeye katılan insanların tabii ki bir kısmı isteyerek katılıyordur, gerçekten gözyaşı döküyordur ama bunların içinde mecburen katılanlar da vardır. Yani bunların şerrinden korunmak için biz de cenazede görünelim, bir poz verelim diye gitmek zorunda olanlar da vardır yani. Böyle bir ülkeden bahsediyoruz, böyle bir coğrafyadan bahsediyoruz. Yani ve işin bir de Türkiye'ye bakan yönü var. Türkiye konuyu çok sahiplendi. Milli yas ilan ettik. Acımız çok büyük, çok önemli. Bundan sadece bir yıl, 1,5 yıl önce on binlerce insanımızı kaybettiğimiz depremlerden sonra komşularımız arasında yas ilan etmeyen tek ülke olarak İran. İran'ın Cumhurbaşkanı öldü, hemen yas ilan edildi. Bayraklar yarıya indirildi. Severler, severler. Bayrağımızı böyle lüzumsuz yerlerde kullanmayı severler. Hırsızların arkasına fon yapmayı severler. Bayrağa kol dayamayı severler. Bayrakla şov yapmayı severler. Bayrakla günahların üstünü örtmeyi severler. Ve o bayrağımızı işte diktatörlerin filan ölümünün ardından yarıya indirmeye bayılırlar. Tabii o ayrı bir şey ve diğer taraftan da büyük bir coşkuyla Erdoğan'ın damadının Akıncı SİHA'sı, İHA'sı gitmiş, helikopterin enkazını bulmuş. Aman Allah'ım, büyük bir coşku. Neredeyse yas yerine gidip halay çekecekler, oynayacaklar bu coşkuyla. Tebrikler, bulmuşsunuz. Ülkemizde bir deprem filan olursa bu İHA'lar, SİHA'lar inşallah o zaman da bir işe yararlar. Keşke bu aşkınızı, şevkinizi İran Cumhurbaşkanı'nın helikopterini bulma konusundaki bu iştiyakınızı Muhsin Yazıcıoğlu'nun helikopterini bulma konusunda da gösterseydiniz. Belki de gösterdiniz. Bize göstermek istemediniz. Bilmiyoruz. Öyle sevgili izleyenler. Ne derler? Ateşi bol olsun yani. Ne diyelim ki? Ve dönüyoruz güzel ülkemiz Türkiye'ye. Türkiye'de bir mafya lideri kumpas mağduru olduğunu ilan etti. Dedi ki olmaz dedi. Yani devletin memurları, polisleri kumpas mı yaparmıştı? Ayıp dedi ya filan. Mahkemede kumpasa maruz kaldığını anlatıyor. Ayhan Bora Kaplan isimli bu mafya lideri, çete lideri, Süleyman Soylu'nun kankası. Ve çok ilginç bir detay var sevgili izleyenler. Müşteki bir insan, şikayetçi, Ayhan Bora Kaplan tarafından işkence yapılmış, işkenceye maruz kalmış Ayhan Bora Kaplan'ın eski bir elemanı. Mahkemede şikayetçi, kendisine yapılan işkenceleri anlatıyor. Kendisine yapılan bu işkencelerin sebebi ne biliyor musunuz? Ayhan Bora Kaplan'ın işte yaptığı bir sürü şeyi görmüş falan, vicdan azabı çekmiş. Sonra ayrılmaya karar vermiş. Ayrılmaya karar verdiğinde de kendisine musallat olmasınlar diye Ayhan Bora Kaplan'ı uyarmış. Şantaj yapmış ona. Hangi konuda şantaj yapmış olabilir? Şimdi Ayhan Bora Kaplan Milletin malına mülküne çökmüş, insanların bacağına sıkmış, yaralamış, mafyalık yapmış, 15 Temmuz'da çevirdiği bir sürü halt var, silahlar, Süleyman Soylu'yla çevirdiği işler filan falan falan. Hayır, bunların hiçbirisiyle değil. Demiş ki kimse yok mu ya bağış yapmıştın. Bunu açıklarım demiş. Evet. Bir yardım derneğine bağış yapması yediği bütün haltlardan daha büyük suç anlamına geliyor günümüz Türkiye'sinde. Öyle sevgili izleyenler. Yani bu arada benim şu an bu ekran yine gitti sevgili izleyenler. Çok özür diliyorum. Şuraya döneceğiz. İnşallah burası çalışır. Şu an bütün sistem çöktü. Yayın devam ediyor mu bilmiyorum. İnşallah devam ediyordur. Yani kamera çalışıyor. Ekran yok. MacBook'umuz ne alemde? Bu şeyi ayırdık. Yani buradaki... Evet, şu an canlı yayın size varıyor mu, varmıyor mu? Hiçbir fikrim yok. Şu an sevgili izleyenler. Şöyle bakıyorum. Canlı yayın devam ediyor gibi görünüyor. İnşallah devam ediyordur. Şimdi bu Ayhan Bora Kaplan davasında işte müştekinin böyle bir şikayeti var. Kendisine işkence yapılmış, dişlerini sökmüş bu Ayhan Bora Kaplan ve aynı zamanda işte bu polislerin kendisine kumpas yaptığını, bakanların aleyhinde şahitlik yapmasını, bakanlar aleyhinde ifade vermesini istediklerini söylüyor. Ne kadar enteresan değil mi? Allah Allah. Yani Türkiye'de böyle şeyler oluyor mu acaba? Düşünün ya. Adam çete lideri, mafya lideri, suç örgütü lideri ama kumpas mağduru olduğunu bize anlatıyor. Mağduriyetini anlatıyor. Ve mahkemede mahkeme başkanına bir tanem filan diye hitap edebiliyor. Rahatlık bu. Tabii ki bununla birlikte şu an ben ekranda bir şey göremediğim için biraz böyle devam edeceğim ama inşallah o ana kadar bilgisayarımız uyanır, kendine gelir, bir şey olur. Ve bununla birlikte Ayhan Bora Kaplan'a biliyorsunuz operasyon yapan, havaalanından gitmeye çalışırken onu işte yakalayan polis müdürleri falan bunlar tutuklandılar. 7 kişi tutuklandı. Yani tabii şov yaparak tutukluyorlar. Şov yaparak gözaltına alıyorlar. Yani hayırdır ya, bu adam yıllarca 7 yıl 8 yıl Ankara'da terör estirmiş. Mekanın kralı gibi takılmış. Kılınızı kıpırdatamamışsınız. Sesinizi çıkaramamışsınız. Hiçbir şeyine engel olmamışsınız. Koca koca emniyet müdürleri bunlar. Ne oldu yani bir anda adamı böyle ters kelepçeyle yere yatırıp sırtına çöküp filan, üstelik size direnmezken bu şovu niye yaptınız? Bu şovu neden yaptıklarını biliyoruz. Ülkeyi daha güvenli bir yer haline getirmek için yapmıyorlar. Yani görevleri bir nedeniyle filan yapmıyorlar. Sadece onun üzerinden başka birilerine mesaj vermek için yapıyorlar. Bir hesaplaşmayla karşı karşıyayız. Bu hesaplaşma nereye kadar devam edecek? Ne göreceğiz? Neler yaşayacağız? Orasını tabii ki Önümüzdeki günler gösterecek. Ama oralarda neler döndüğünü de öğrenme şansımız yok. Öyle bilgiye ulaşma şansımız yok. Çünkü Türkiye'de uzun zamandır öyle şeffafiyet diye bir şey yok. Uzun zamandır kapalı kapılar ardında kirli pazarlıklar yapılıyor. İşte çete liderleri, mafya liderleri vesaire vesaire bakanlarla, siyasetçilerle, yargı mensuplarıyla çok yakın diyalog içindeler. Önceden kendilerine her şey haber veriliyor ve göstermelik şov operasyonlarla, dronlarla operasyon görüntüleri yayınlıyor İçişleri Bakanımız. Ama bu hiçbir şekilde Türkiye'yi güvenli bir yer haline getirmiyor. Evet. Klasik şey vardır ya, canlı yayında olur böyle azizlikler. Bakalım bizim ekran geri gelecek mi, hayata dönecek mi? Maalesef. Yani bu monitör gitti. O monitör gitmekle kalmadı. MacBook'un ekranı da tamamen gitti. Yayın devam ediyor mu? Ondan emin değilim. Buraya hiçbir şey yapamıyorum. Telefonum yanımda değil. Feci bir durum sevgili izleyenler. Bir yerden telefonumu bulup geliyorum hemen. Evet. Geldim tekrardan. En azından şuradan YouTube'a bakıp hani kendi kanalımı izleyip acaba yayın devam ediyor mu, etmiyor mu bunu anlamak için elimizde bir imkan var. Teknolojinin nimetlerinden faydalanmak için bakıyorum. Evet, şu an canlı yayın devam ediyor. Sıkıntı yok diyor. Teşekkür ederim. Yorumları şu an görüyorum. Herkes sıkıntı yok, yayın var, her şey güzel.